GamePort'tan herkese merhaba millet. Ben Onat Namı Değer Muhammed. Bugün sizlerle Akinator'un 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii bu Akinator olayı tek başına çekilmez dedim. Yanıma yine bu Gavat Dogi'yi aldım. Hoş geldin abi. Abi konuş ya, tamam. Gavat Muhat değilsin, tam dalga geçeyim hadi. Nasılsın abi, iyi misin?
Oldu mu lan şimdi bu?
<laughs> Abi tamam hadi ya, işin teveccühatına girme.
<laughs> Oldu mu şimdi bu? İyi arkadaşlar, ne yapalım işte ya. Yuvarlanıp gidiyoruz ya.
Yuvarlanıp gidiyoruz.
Yuvarlanıp gidiyoruz ya.
Çok güzel. Arkadaşlar hemen başlayacağız çünkü niye abi hemen başlayacağız? Çünkü bu videoda ne yok?
Duyuru.
Sikmişim duyurusuna hemen başlıyoruz. Hemen başlıyoruz. İlk karakterimize geçiyoruz. İlk karakterimize söyleyecek, yani ilk karakterimize söyleyecek değil de ilk karakterimize geçtik abi.
Bilir misiniz? Şöyle kolunu vurup da parmağını ileri atan bir adam vardı. Kim biliyor musunuz?
Yapsana abi şunu.
Hareketi yapıyorum. Duyun sesini. Bu adam kim biliyor musunuz?
Saadettin Sokarım.
Teksoy. Sokmak onun işidir.
Evet abi karakter.
Sokacak insan mı arıyorsunuz? Sadece Saadettin Teksoy arıyorsunuz. Bu nasıl bir reklam lan?
Abi ne yaptın amına koyayım, siktim video.
<laughs>
Karakterin Türk mü? Abi bir dakika şey verme abi.
Türk abi, Türk Türk.
Hayır. Aynı sorular. Evet.
Ünlü biri yani.
Ünlü yani.
Saadet var.
Var.
Saadet mi?
Hayır.
Hayır. 40 yaşında mı?
Büyüktür herhalde.
Yani.
Hayır. Keşke.
Hayır.
Keşke.
Tövbe tövbe.
Niye abi? Ölü mü?
Siyasetçi abi, gazete siyasetçi.
Abi herhalde diyelim. Gazetede şimdi siyaset filmde rol aldın mı?
Yani.
Hayır.
Hayır abi, kendi programı var.
Hayır.
Saadet yok. Bir şey yok.
Hayır.
Hayır. Saadet hayır.
Saat? Hayır değil. Saadet zaten. Hayır. Saadettin hayır.
Saadettin evet.
Var abi.
İyi.
Kesin kalkışmıştır da bilmiyorum. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır.
Bilmiyorum.
Dini bir kraker mi? Karakter.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum abi. Saadet var evet abi.
Saadettin.
Hapiste mi? Hayır. Değil.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Gerçi gazeteci hapiste olabilir belki, o yüzden.
Ya bilmiyorum.
Bilmiyorum. Spor haberi yaz ya, hayır ya. Hayır, oynamadı.
Saadet var.
Saadettin var.
Kesin böyle bulacak ha.
Hayır.
<laughs> Kesin bu harflerden bulacak.
Evet. Saadettin Teksoy. Sokarım.
Resmini niye koymamışlar ya?
Abi çok güzel. Bu olsun olsun. Saadettin Teksoy kendisi bile zaten. Yani.
Yani adam iyi aslında ya.
Sunucu ve yapımcıymış abi.
Ama hareketleri çok şekil ya.
Aynen. Abi hemen tekrar oynayalım. Bu video birazcık kısa olur. En fazla 10 dakika falan filan çekeriz.
Yani abi iki falan şey yaparız ya.
Eyvallah.
İzleriz diyorum yani.
Şimdi Siri'yi bulalım abi.
Siri'yi biliyor musunuz? Şu şey vardır yani böyle biliyorsunuz.
Abi biliyorlar iPhone'dan.
Siri ne haber? İyi sen ne haber? Sapık konuşunca tövbe tövbe laf atıyor arkaya.
Evet, aynen.
Allah.
Karakterin Türk mü? Siri Türk değil.
Siri Türk.
Türk mü?
Türk Türk. Türk yapımcısı.
Hayır abi, yok öyle bir şey. Siri iPhone yapıyor ya.
Ama Türk yapımcısı Türk diye biliyorum ben Siri.
Bilmiyorum o zaman.
Bilmiyorum abi.
Hayır.
Erkek. Hayır.
Hayır lan.
Bayan. Siri bayan.
Hayır, hayır, erkek sesi de oluyor da robot sesi yani şimdi. Hayır. Hayır. Hayır.
Siri hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Evet Siri. Ne oldu lan? Buldum ya. Ha, basamamışız. Hayır. S R I 4. Hayır. Bu ne abi, ben bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum.
Karakterin küçük mü? Ya şimdi telefon herhalde yani.
Vallahi bilmiyorum.
Karakterim yok yani.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet, teknolojik.
Evet evet, teknoloji.
Evet.
Evet.
Bu ne lan?
Karakterin hiç annene aşık olmuş muydu mu?
O <laughs> saçma bir konu lan.
Siktir ama. Hayır lan. Yok yok.
Akinator seni gebertirim.
Hayır. Var.
Siri. Hayır.
Ya herhalde abi eşyanın içinde çünkü Siri ya. iPhone telefonun içinde yani. Telefon sayılabilir.
Bilmiyorum.
Herhalde diyelim.
Yani herhalde değil.
Herhalde.
Herhalde değil. Evet, evet.
Evet tamam, buldu artık.
Buldu abi, buldu. Tamam, tamam, tamam.
Evet.
Bundan sonrası yok.
Hayır. <laughs> Evet.
<laughs> Yani tamam, buldu buldu, sıkıntı yok.
Konuşuyor. Tebrik ederiz abi. Mobil Asistan Siri.
Kolay buldu ya.
Kolay buldu abi aynen.
Saadettin Teksoy de çok kolay buldu.
Saadettin Teksoy da iyi buldu evet. Biri daha seçelim abi.
Kim seçelim abi?
Kim? Kim?
Kim o? <laughs> Kim seçelim?
Hakikaten kim? Önceden dedik ama kimdi lan?
Kimdi ya? John Cena'yı seçelim ya. John Cena.
John Cena mı? Tamam, John Cena'yı bir yapalım da biz biri daha söylemiştik abi.
John Cena.
O kimdi ya? Kimi dedik ya? Biz Siri'yi dedik.
Sedat Peker.
Sedat Peker'i geç ya. Onun hakkında pek bir şey bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Şey yapalım. Mustafa Keser. Mustafa Keser.
Aha!
John Cena ve Mustafa Keser yapalım.
Mustafa keser ama ne keser?
Ya siktir git şuradan ya.
Salatalık keser. Olmadı. Olmadı.
Hayır.
Olmadı.
Büyük abi. Öldüm hayır.
Ben de Türk.
Evet Türk.
S.
Neydi? Ne kim yapacaktık biz?
Ben de.
Anın lan ne oluyor lan bize?
<laughs> Ne keserdi lan? Ha, Mustafa, Mustafa.
Mustafa Keser. Hayır yok.
Mustafa keser.
Hayır. Evet şarkıcı.
Evet, şarkıcı. Mustafa hayır.
Must Taf A 7. Hayır.
Mustafa.
Hayır.
Mustafa abi.
Hayır. Hayır. Keser soyadında var. Evet S var. Ya bu eli kaldır ne lan? Ben bilmiyorum. Mustafa Keser oynamadı ya. TRT'de müzisyen abi Mustafa Keser.
Aynen aynen. Türk sanat müziği söylüyor.
Hayır. Türk sanat müziği. Hayır abi.
Rap şarkı.
Hayır.
<laughs> Düşünsene Mustafa Keser rap şarkı söylüyor.
50 yaşında mı 55 yaşında falandır. <laughs> Karadenizli Mustafa Keser bilmiyorum abi.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Siyah saçlı. Saç çok seyrek ama.
Yani.
Mustafa evet.
Mustafa aynen.
Mustafa.
Bu bilecek ya.
Evet bunu da bilecek.
Evet.
Bıyıklı evet bu da.
Bilecek abi.
Kilolu değil hayır.
Evet.
Yani evet TRT'de. Abi <laughs> bıyıklarına kurban olurum ya.
Onu bırak abi. Ya ben anlamıyorum abi. Takım elbiseyi niye böyle parlak giyiyorlar?
Abi bilmiyorum ama çok yakışıklı herif değil mi ya? Ya bütün Türk kızlarının sevgilisi yani.
<laughs> Dalga geçme.
John Cena yapalım abi o zaman bir de.
John Cena şey değil mi? John Cena SmackDown.
WWE SmackDown, WWE'nin dövüşçüsüydü John Cena.
Abi şu var ya, kaç senedir arası SmackDown'u gerçek olup olmadığını bilmiyorum.
Ha ama öyle çok muhabbetler vardı abi hatırlarsan.
Abi gerçekten bir ara hatırlıyorsan televizyon falan çıkmıştı, gerçek mi değil mi diye haberler falan çıktı ya.
Aynen aynen. Hadi abi John Cena yapalım o zaman.
Yapalım abi. Bunun oyunu da var değil mi ya?
Neyin John WWE var evet.
SmackDown. Ha var mı işte?
Büyük bilmiyorum abi. Türk değil hayır. Evet var.
Evet spor.
Sporcu evet. Hayır. Hmm.
Maske takıyor.
Maske maskte.
Bilmiyorum.
Maske herhalde. Maske takmıyor John Cena hatırladığım kadarıyla. Uzun saçlı da değil.
Uzun saçlı değil.
Evet ya buldu yine. Değildir herhalde. Karakterin baş harfi J ile mi başlıyor?
John Cena.
Godumun Godoş ya. Aa ne oldu lan? Ha. Ne oldu lan, ödüm patladı ben.
<laughs>
John Cena güzel.
Ama bak oradaki tipi gibi değil ha, farkında mısın? Güreşçi mi?
Güreşçi John Cena ya. WWE SmackDown güreş. Güreş Amerikan güreş işte. Sen ne zannediyordun abi? Pornocu falan mı sanıyordun John Cena'yı, ne zannediyordun?
Oğlum kadına yazık lan, baksana kaslara.
Ha. Abi o zaman son birini daha yapalım çünkü 7 dakika oldu video, 10 dakikayı tamamlayalım istersen. Hani 2 dakikalık bir daha yapsak güzel olur.
Kim yapalım biliyor musun?
Değil mi?
Bir saniye.
Kim yapalım abi? Hadi seç çabuk biraz.
Bir saniye abi. Sibel Can'ı mı yapsın?
Sibel Can mı? Yıldız Tilbe.
Yıldız Tilbe abi.
Yıldız Tilbe. İlk düşündüğümüz isim Yıldız Tilbe'ydi zaten evet.
Yıldız Tilbe. Yıldız Tilbe'ydi. Arasında 2 saattir onu düşünüyorum.
Yıldız Tilbe abi. Türk evet.
Arkadaşlar Yıldız Tilbe dünya Türkiye'nin en ünlü dans eden kadını.
Evet bayan. Hemen Yıldız Tilbe çıkacak şimdi ama.
Çok güzel abi. Filozof mu?
Ya şimdi salak salak girdiği şeyler var biliyorsun. Sevmek sevilmemekse sevilmemek de sevmektir diye.
Yani. Var abi, filozof filozof abi.
Salak salak tweetleri var. Hayır. Yıldız hayır. Tilbe ama soyadında var. Ha tövbe bismillah. <laughs> Tövbe bismillah.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Evlerden ırak. <laughs> Karakterin adına B harfi geçiyorum. Hayır.
Yok abi. Yıldız evet.
2 yıl 6 değil mi abi?
Yıldız. 6 6 pardon.
Hayır. Ya bu eli kaldır ne abi ya? Evet.
Araştırırız bakarız abi ya.
Böyle bitmesin dizisinde hayır. Yıldız Tilbe dizide oynamadı. Hayır. Bilmiyorum abi nereli olduğunu. Şimdi Work Bitch kimdi? Kim söyledi Work Bitch'i? Neydi o kadının adı ya abi ya?
Bilmiyorum ki ya.
Britney Spears. Work Bitch onun şarkısı galiba. Britney Spears galiba.
Ha şu değil miydi? Dıt dıt dı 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 dı.
O değil o Work Beat galiba. Herhalde bilmiyorum.
Öyle mi? Ben de bilmiyorum.
Y harfi Yıldız.
Var abi var var.
Evet.
Hayır.
Evet abi.
Bilmiyorum abi, bitirmişler herhalde.
Oha lan.
Vay be abi, hiç yalnız alakalı sorular olmadan Yıldız Tilbe'yi bulduk ama birçok kişi Yıldız Tilbe'yi aramışlar. Bu malı birçok kişi aramış. Yani ama şimdi sanatçı hakkında mal diye konuşmayalım da ya.
Onu bıraktın mı abi?
Hoş değil yani.
Farkında mısın sen diğer videolarda nasıl 10 saatte
Ama abi diğer videolarda 3 dakika 4 dakika duyuru yaptık. Arkadaşlar evet, videomuz 10 dakika oldu.
bir şey diyeceğim.
Küçük bir soru, buyur abi, kusura bakma söyle.
12 dakika olsa bir tane daha arasın falan.
Kim abi?
Özgür Ulusoy arayalım ya.
Özgü Ulusoy mu?
Özgür Ulusoy ya. Ya da Serenay Sarıkaya.
Serenay Sarıkaya yapalım.
Kara Sarıkaya.
Sarıkaya yapalım lan.
Sarıkaya yapalım.
Serenay yapalım, tamam.
Serenay yapalım abi.
Arkadaşlar son bir Serenay yapalım o zaman. Evet bayan. Evet. Hayır. Ya.
Çok bulacağız zaten. Yok ya.
Ama
Şarkı söylüyor da o amatör söylüyor abi. Gerçekten şarkıcı değil.
hayır.
Aynen düzgün oynadı.
Evet oynadı.
Serenay.
Hayır, değil abi. 7 isim.
Sen bilecek abi anladım.
Evet.
Tamam bildi abi bildi abi.
Bitti.
Ne?
Hayır yok artık. Evet var.
Ya bildi tamam bildi, sıkıntı yok arkadaşlar.
Bildi. Anında bildi yani.
<laughs> Arkadaşlar ben bunu söylerken 9 dakikaydı, şimdi 59 oldu.
<laughs> Aynen lan, onu bir dakikada buldu herif. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapım demeye geçen Doğukan'a. <laughs> Videoyu atacak olan Doğukan'a teşekkür ederiz.
Yapımda emeği geçen Onat, Doğukan ve Akinator'a çok teşekkür ediyorum.
Abi bu arada şu yandaki Fransız yazıyı görüyor musun? Ne diyor biliyor musun? Sen çevireyim ya. Tabii ben Fransızım ya. Diyor ki Facebook profilinizi oluşturun diyor. Diyor ki beleş bir şekilde ve hani dünya tarafından dünyaya bağlanın diyor. Beleş diyor Facebook.
Arkadaş Türk ya
Facebook beleş. Beleş. Götüme yerle. Ne?
oraya yerleşti hadi.
<laughs> Evet abi bir dakika. Abi sus yeter.
Arkadaşlar bir dakika. One minute.
Söyle abi yeter.
One minute.
Söyle abi. Buyur abi.
Kapattım.
Abi o zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve açıklama kısmına güzel yorumlarınızı bulundurmayı, abi şunu da şunu yap, şunu da böyle şöyle yap, şu ismi de ara vesaire, şu oyunu da çek, şu oyunu da istiyoruz gibi yorumlarınızı da açıklama kısmından değil pardon video yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Altta da şey vereceğim, nasıl diyeyim, anketi vereceğim. Ankete de katılmalarını istiyorum.
Evet arkadaşlar, ankete de katılmayın. Yani kötü.
Kontrol ediyorum. Ankete kim katılmış? Kaç kişi katılmış?
Evet abi adam yapar.
Anketin altında da benim e-mailim var.
Psikopat yapar.
Oradan da mesaj atabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada evet e-mailimize vesaire her yerden bize ulaşabilirsiniz. Bu arada açıklama kısmında Gameport'un Facebook ve Twitter hesabı da bulunmakta. Onlara da istiyorsanız bakabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Buradan söylemesi yakın zamanda web site geliyor da.
Web site de geliyor. Ha, çaktırma çaktırma web site geliyor.
Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın.
Böyle 50 50 55 aboneye ulaşırsak web site geliyor, çaktırma.
Çaktırmayın, çaktırmayın.
Çaktırma çaktırma.
Geliyorlar. Şşş.
Görüşmek üzere. Bay bay.